Uyandırılmadan önce uyanınız. Hiçbir şey Allah'tan gizlenemez. Allah Celle Celaluhu kendi rızası için meşakkatlere tahammül gösterenleri bizatihi bilir. O'nun verdiği meşakkatlere bir saat sabredin ki o zaman lütfunu ve senelerce bu sabrın mükafatı olarak nimetini göreceksiniz. Bir saatlik sabır büyük bir cesarettir. Zira Cenab-ı Hak İnna Allâhe ma'as-sâbirîn. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir buyurmaktadır. Allah'ın yardım ve zaferine sarılın. Bunun için sabredin, uyanık olun, gafil olmayın. Uyanışınızı öldükten sonraya bırakmayın. Bu vakitlerde uyanışın size bir faydası yoktur. Bunun için Cenab-ı Hakk'a kavuşmadan önce uyanın. Uyandırılmadan önce uyanın ki hiçbir pişmanlığın size fayda vermeyeceği zamanda uyanmış olmayasınız. Kalplerinizi ıslah ediniz. Zira kalbiniz düzgün ve iyi olduğu zaman diğer halleriniz de iyi olur. Bunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnsanoğlunda bir et parçası vardır ki, bu salim ve salih olduğu zaman bedenin diğer unsurları da iyi olur. Ancak bu et parçası bozuk olduğu zaman bedenin diğer unsurları da bozuk olur. Dikkat ediniz, bu kalptir. Kalbin iyi ve düzgün olması Allah'a güven, takva, onu birleme ve amellerindeki ihlas iledir. Kalbin fesadı ise bu şeylerin kalpte bulunmamasıyladır. Kalp, kutudaki bir inci, hazinedeki bir mal gibi vücut kafesinde bir kuştur. Burada itibar kafese değil kuşa, kutuya değil inciye, hazineye değil hazinedeki maladır.
Ey Allah'ım! Ömrümüz boyunca gece gündüz uzuvlarımızı sana itaat ile, kalplerimizi senin marifetinle meşgul et. Bizi salihlerden eyle. Bizi de onları rızıklandırdığın güzel nimetlerle rızıklandır. Onlardan bunu kabul ettiğin gibi bizden de bunu kabul et. Bizden de bunu kabul et.